Filistin'den defol!
Diren Filistin, Çayırova seninle!
Diren Filistin, Çayırova seninle! Diren Filistin, Çayırova seninle! Hesap verecek!
Çayırova seninle!
Diren Filistin, Çayırova seninle! Diren Filistin, Çayırova seninle! İşbirlikçi ABD, katil İsrail, işbirlikçi ABD.
Basın ve kamuoyuna. Savaşa hayır. Orta Doğu'da başını ABD'nin çektiği emperyalizm ve bölgedeki jandarma güçlerinin işbirlikçi, kukla devlet iktidarları, yağma, işgal ve ihlal politikaları yeni bir evreye girmiş görünüyor. Yıllardır Suriye başta olmak üzere Orta Doğu coğrafyasında devam eden savaş bugün İsrail ve Filistin topraklarında yeni bir vahşete dönüştü. Orta Doğu'nun yeniden dizayn edilmesi içeren genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi yeni bir hamle ve politikaya devreye soktu. Emperyalist, kapitalist ve feodal sömürü sistemleri tüm dünyada derin bir krizin içindedir. Bu krizin etkileri özellikle geri bırakılmış ülkelerde ciddi toplumsal sorunlara yol açmıştır. Bu krizlerle çıkış yolu yine savaş olmuştur. Bugün bölgedeki gerici ve şeriatçı işbirlikçileri bahane ederek yeni katliamlar ve yeni soykırımlar yaşanmaktadır.
Katil İsrail Filistin'den defol!
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Ortak yıldır ABD'nin bölgedeki jandarması rolünü oynayan terörist İsrail devleti ve Siyonist rejim Filistin topraklarında bir kez daha soykırım uyguluyor. Gerici ve şeriatçı Hamas'ın da sivil ve masum halka yönelik saldırıları vahşetini kabul etmemiz mümkün değil. Ancak bu durumda asla İsrail cinayetlerini katliamlarını meşru kılamaz. Savaş barbarlıktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk yurtta sulh cihanda sulh söylemiyle nerede ve kime karşı olduğuna bakmaksızın savaşa ve katliamlara hayır dedik ve bugünden sonra da hayır demeye devam edeceğiz. Bu vesileyle de bugünlerde İsrail'in Gazze'de bir hastane gerçekleştirdiği ve yüzlerce insanların katledilmesine ve Filistin üzerinde kişinin yaralanmasına neden olan insanlık dışı vahşi saldırısını ve diğer tüm vahşet içeren eylemlerini şiddetle kınıyoruz. Yüreğimiz yanıyor. Bölgede sadece insanlar değil, aynı zamanda insanlık ölüyor.
Siyonizme karşı omuz omuza!
Siyonizme karşı omuz omuza! Siyonizme karşı omuz omuza!
Buna sessiz kalmamız mümkün değildir. Savaş, insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur ve bölgedeki işbirlikçi hükümetler ve devletler de en az İsrail kadar suçludur. Bu suça ortak olmayacağız. Kahrolsun İsrail, kahrolsun emperyalizm, yaşasın özgürlüğe bağımsız Filistin, savaşa hayır, barışa yaşasın diyoruz. Hepinize ayaklarına sağlık.
Katil İsrail hesap verecek!
Katil İsrail hesap verecek! Katil İsrail hesap verecek!